Bugün G T A Kurtlar Vadisi oynuyorum arkadaşlar. Ama artık final. Bir efsane serimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu yüzden iyi like atmayı unutmayın. Şimdi kalan mekan görevlerini de yapacağız arkadaşlar. İlk önce pole position alalım arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen size önceki bölümü anlatayım. Önceki bölümde taksici görevlerini yaptık Polat Alemdar ile. Yani Polat Alemdar artık taksicilik sektörüne de bir el attı. Ele geçiriyoruz şehri. Hatta geçirdik. Şimdi biraz daha yerimizi sağlamlaştırıyoruz arkadaşlar. Nerede bakalım bu pole position? Mekana geldik. Tabi buraları arkadaşlar atlaya atlaya göstereceğim. Çünkü sıkılmayın diye beş dakika izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar yani. Ama ben yapmak zorundayım. <laughs> Bir mekana girelim arkadaşlar. Bir mekanı gösterelim ya. Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Şarkıyı kapattım bu arada telif yememek için. Motorcular gene aynı. Aa, şarkı sonradan açıldı la. Neyse. Demek ki buradaki şarkı dahil değilmiş. İstanbul'un birinci olan aracı mı? İstanbul'un birinci olan aracına girmek istiyorum. Önce beş dakika beklememiz lazım arkadaşlar. dört yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz olasıya kadar izleyeceğiz. Ama tabi Polat sağa bakıyor arkadaşlar. Bakmıyor bak. Polat onurlu gururlu adam ha. <laughs> Neyse arkadaşlar. Buralara atlayalım.
Five minutes later.
Ve arkadaşlar görevi tamamladım. Çok zor görevdi ya.
Aynen.
Ve şimdi şeye doğru girelim. Vay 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 vay. Şarkı değişmiş bu arada buradaki. Ve bitti. Şarkı değişmiş bu arada. Onu fark ettim. Niye üzücü şarkı çaldı ya? Ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, ilk mekan gö- görevimizi hallettik. Adam buraya donla gelmiş arkadaşlar. Şimdi sıradaki yer Batyard'a gideceğiz arkadaşlar. Sonra da matbaaya doğru gideceğiz. Batyard'dan sonra. Çık lan arabadan. İkinci mekanımızda geldik. Hayırlı olsun. Bastım parayı. Tersaneyi de satın aldım. Ne yapıyorsunuz siz? Aynı bununla bakalım bir. Aynı şu dingiller arkadaşlar. Evet, Polat dersa dershane diyormuşum. Tersaneyi de satın aldı. Paketleri toplayacağız arkadaşlar. Ve ben de ne yapacağım? Siz sıkılmayın diye buraları hızlandıra hızlandıra göstereceğim. Arkadaşlar süre bitti. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? üç, iki, yaptım arkadaşlar.
Helal olsun ulan.
Ah, öncesinde yapamadım nedense ya. Bug mı oldu, ne oldu? Bir yere çarptım herhalde o yüzden. Tamam. Batyard görevlerini de yaptık. Görevini de yaptık. Tersane diyelim. Helal usta deyip görevimizi hallettik. Ve son mekanımız ve önemli mekanımız olan matbaaya doğru yola çıkalım arkadaşlar. Mekana geldik arkadaşlar ve satın alalım. yetmiş bin T L'yi verdik, aldık. Hadi girelim. Öttürme. Öttüreceğiz birilerini arkadaşlar. Heh, asıl mekan görevinde geldik. Basımhane görevleri. Vay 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 vay. Usta. Yeğenim. Evet, burayı satın aldım.
Yeah, my old man used to work on these. I used To spend the evenings with him cleaning the rollers.
Polat'ın babası bu işi yapıyormuş arkadaşlar.
I was gonna...
<laughs> Ama farklı bir hayat sürdük.
I lived a different life.
Breaking down, sunny, low grade.
Mafyacılığa... Boş ver yeğenim.
I've always fancied printing money.
Paramı basacağız.
It ain't too hot.
İşte bu.
You know, it on a small scale for years.
Sahte paralar. Ufak ufak basıyorduk. Komple basacağız.
Some good quality plates.
<laughs>
I know a man who's good with rumors.
Ha? Hadi gidelim. Bilgi alacağız. Taksiye binerek sadece dokuz T L ödeyebiliyormuşuz. Benim işin uyar. Testereyle taksiye bineceğim ulan. Hayırdır lan. Dayı götür bakayım beni. Düz gidiyor la. Küt duvara çarptık. Haydi güle güle. Sen yürek mi yedin lan? Yürek ye... Manyağa bak lan. Neyse manyaklarla uğraşmayalım. Ne yapıyorsun lan Erdal? Erdal'dı değil mi bu? Terbiyesiz.
Counterfeit.
Hayırdır lan?
Come here.
Erdal adam ol lan. Konuş lan. Öt. Dingil. Ne güzel tuttu Polat bak. Bilgiyi öğrendik. Ve şimdi şu taksiye gideceğiz. Basacağız mekanı. Nakliye şefi gerekli bilgiye sahipmiş. Bilgi öttüreceğiz yani arkadaşlar. Bilgiyi, bilgi almak bizim işimiz. O yüzden mekana doğru yaklaşalım arkadaşlar. Mekana geldik. Baskın zamanı. Minigun'la basıyoruz lan. Minigun'la basmak bizim işimiz deyip minigun'la basıyoruz arkadaşlar. Birileri sıkıyor valla. Lan! Baba şerefsize bak nasıl geliyor. Bir sürü adam var ulan. Baba orada adam var. Tamam. Alarm çalıyor. Sıkıntı yok. Evet şu an mekana yaklaştık. Hıyarın yanına. Hop hadi sana güle güle. İki yıldız polis oldu. Selamun aleyküm. Surata değil. <laughs> Hayırdır lan? I talk, I talk. Çok komik ya. Acayip şeyler arkadaşlar. Ananı avradını. Şerefsiz orada. Şerefsiz. Aşağıda birileri var. Denize atlarım ben de. Hayırdır lan? Bir şey olmaz bana. <laughs> Çünkü Polat yüzer arkadaşlar. Polat adamın dibidir. Selamünaleyküm gençler. Yatın aşağı. Arabaya doğru gideyim. Hop tamam. Orada yelek var. Neyse yeleği sonra alırım. Mekana geldik. Polat polisi umursamadan basımhaneye girdi çıktı. Ben bir oyunu kay kaydedeyim memur bey. İzin var mı? Arkaya bindi lan. Ne yapıyor bu polisler? Anlamadım gitti ya. Oyunu kaydettim. Allah Allah ne oluyor? Hissettiniz mi lan para basacağımızı? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ayıptır ya.
Ne oluyor lan? İkinci görevimize girelim bu hıyar polisler kapının önünde bekliyorlar.
All right, the courier's moving the plates across the street.
Heh, Memati de var arkadaşlar.
I'm them, grab the plates, lose any heat, and make our way back, or we may have all year.
Hadi. Hadi bakalım. Parayı basmak için beş dakikamız mı olacak?
Either way, I want five minutes after I get back.
Heh, anlaşıldı mı?
Got it?
Don't you worry.
Merak etme Polat yeğenim, hazır olacağız.
We'll be ready. Hood, case you need any heat taken care of.
Lance sen ne yapıyorsun? Lance diyorum ya, Memati. Usta dikkatli ol usta.
All right. Everybody cool?
Sonra görüşürüz usta. Memati'yi de uzun zamandır görmüyorduk. <laughs> Polise dik dik bakıyor bak Polat. <laughs> Kim bu tipsizler diye. <laughs> Tamam. Dünyanın en tuhaf görevi arkadaşlar bu. Burada arkadaşlar adam normalde adam olur ama hep kadınlar tutmuş o yeri. Göreceksiniz. Vay be. Kurtlar Vadisi'nin modunun sonuna da geliyoruz arkadaşlar. İki görev mi kaldı? İki görev falan kaldı. Mekana da yaklaştık zaten. Selamun aleyküm hanımlar. Ne yapıyorsunuz? Dalıyorum arkadaşlar. Kill dedi. Ben sniper'ı iyi kullanırım. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsunuz hanımlar? Ben oradan sıkamıyorum ama bunlar nasıl sıkıyor? Bu manyaklar. Geberin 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 geberin. Tamamdır. Vallahi bir yerden. Aha. Geber geber geber. Çok iyi sıkıyor ya bu kadınlar. Çok manyaksı bir şekilde sıkıyorlar. Kurye rıhtıma ulaştı. Geberin lan. G T A Türk'te oynarken halı olduğu için arkadaşlar burada çöküyordu ya, o geldi aklıma. Geber geber geber. Evet arkadaşlar peşine düşeceğiz arabanın. Gel buraya. Lastiğini patlattık. Ananı avradını. Hanım! Hanım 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 hanım. Saygılar abla. Sana, senlik bir şey yok. Şu ablanın mallarını alacağım da. Sağ çek. Derhal o malları ver. Lütfen hanımefendi ha, malları verir misiniz? Aha kaza yaptı salak. Dur. Bunu patlatmayacağız. Hasar vermeyeceğiz arkadaşlar arabaya. Araba ihtiyaç. Eşoleşekler geliyor. Hanımefendi lütfen. Yani ihtiyacım olmasa size dalmam yani. Değil mi arkadaşlar? Sağ çek. Herkes peşimde anam. Böyle bir şey olamaz ya. Hanımefendi. Koştur koştur. Ver lan. Ver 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 ver. Heh. Anam. Anam.
Oğlum heyecanlanma lan.
Geberdi. Tamam. Çok zordu arkadaşlar ya, bu ne? Shotgun'la sıktığı zaman otomatik kafayı yiyor karakter. Mekana doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu görevi de hallettik. Güzel oldu. Şimdi gir içeri. Hayırlı uğurlu olsun. Basım hane görevini de hallettik. Basımhane görevlerinde. Güzel oldu. Burası böyle sekiz bin dolar para gelecekmiş. Falan filan cart cürt. Helal usta deyip görevimizi hallettik. Oyunu bir kaydedelim arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Ve telefon çalıyor arkadaşlar. Aha ne oluyor lan? Basım evimde sıkıntı var. Hemen geliyorum. Son görevden bir görev öncesi arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık bu modun da sonuna geliyoruz. Bir modun daha sonuna geliyoruz vay be. Ortalık elli altı olmaya başladı. Hayırdır lan? Yine bir telefon çalıyor. Hayırdır? Alo.
Testere Necmi aradı arkadaşlar. Ne diyor lan? Oha, öldürtecekmiş ha. Hayırdır lan? Tuncay sakin ol bak ha. Sen sakin ol. Ha?
Take us out.
Ha, sonun düşünen kahraman olmaz. İşte bu. Senden sakin mi olur ya Tuncay? Allah Allah. Tahsilatları hakla mı? Aa, yatırmışlar reisi.
Oh.
Dövmüşler şerefsizler.
Tommy.
Dayı.
Mob thugs said they videotaped their...
Mafya adamı ha? Hayırdır la?
Said it was a Mister Forello's.
Testere Necmi ha?
I feel like crap. Forelli?
Testere Necmi.
Sonny Forelli? Yeah, that's the guy.
Yok edeceğim seni Testere Necmi.
They were very...
Endişelenme dayı. Hastaneye git kendine gel.
Tommy, rip that guy a new asshole. Rip him too!
elli tane atarım senin için dayı. Şu tiplere bak. Mafya benden haraç kesiyormuş. Hayırdır lan? Kimse Polat Alemdar'a yan bakamaz. Bunu da böyle bilsin millet. Vice City. Ver lan arabanı. Hıyar gibi bir araba aldık ama neyse. Önemli olan işlevi. İşlevine tüküreyim. Mafya tersaneyi arkadaşlar yok etti. Eyvah eyvah. Koştur koştur. Kaybedeceğiz. Tersaneden herhalde taksi yerine doğru gelecek. İki defa mı kestiniz? Ha, ulaşıyorlar sonra haraç kesiyorlar. Hayırdır la? Kimse benim mekanlarımdan haraç kesemez oğlum. Hemen yetişelim. Tersaneden ayrılıyor. Son ayrılışlar olacak. Hop. Kaçmayın oğlum. Mücadele edin biraz. Mücadele. Haraç alırken iyi ama. Mekanlarımdan. Baba nasıl topuk topuk kaçıyorlar. Yusuf Yusuf oldu dingiller. Sağ çek. Delikanlıysanız sağ çek. Bu niye gitmiyor la bu araba? Dalga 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 geçe geçe gidiyorlar baba baba. Sağa sola sağa sola. O son dalga geçişleri oldu. Paralarımı verin. Na benim paralar. Benim hakkım, benim paralarım. Eşek. Saygılar abi. Ver lan bisiklet gibi motorumu. Hayır. Gider ayak polis tutukluyordu ha. Testere Necmi, işin bitecek oğlum seni. Bunlar herhalde sinema yerinden haraç alıyorlar arkadaşlar. Ananı. Polat Alemdar. Şehrin yeni sahibi. Bak şu tipe. Hayırdır lan? Dahası yolda. Merak etmeyin. Ne kadar gelirlerse gelsinler. Hepsini haklarım. İlacımı da aldım. Kendine geldi Polat. Taksi firmama ulaşmışlar. Hayırdır lan? Taksi firmasından da haraç kesmişler. Vay üçkağıtçı. Şerefsiz, hasiyetsiz, onursuz. Selamünaleyküm gençler. Paramı çalmışsınız. Ha? Siz mafya mı oldunuz böyle hıyar hıyar motor sürüyorsunuz? Sinemaya doğru gidiyorlar baba baba. Ben size az sonra sinema izlettireceğim de. Şöyle yapsak. Şöyle ölürler. <laughs> Helal usta. Polat'a bulaşmayacaktınız. Ve arkadaşlar malikaneye doğru gidiyorum. Son görev artık. İşler kızıştı. Testere Necmi'yi de yok edeceğiz. Şöyle bir uçalım havalı bir şekilde. Olmadı pek havalı da neyse. Malikaneye doğru gidelim arkadaşlar. Ve telefon çalıyor arkadaşlar. Alo.
Memati, burada bir büyük bir sorunum var. Sorunumuz var. Konağa gel, malikaneye gel. Motorla arkadaşlar malikaneye giriyorum. Hop girdim. Çünkü üşendim arkadaşlar. Silahları alalım şuradan. Şöyle güzel kıyafetler gire giyelim. Bu iyi. Oh yakıştı Polat'a, Polat Reis'e. Tam yakıştı. Final böyle olsun arkadaşlar. Şu oyunu bir kaydedelim. Oyunu kaydettim arkadaşlar. Ve kazamız mübarek olsun. Son görev. Sonun düşünen kahraman olmaz.
What's going on? Um, oh, good, good, good. Listen, listen, uh, listen.
Tunca ile bizim Memati.
I like I love them as pets and bones, or as food on a plate, but as much as I love them, Sit down.
Son sahneyi izleyelim ya. Kese kese tabii ki de altta şarkı var ya. O sıkıntı arkadaşlar. Neyse. Kapa çeneni kantar, otur lan. Memati.
Lance, what the hell's going on?
Neler oluyor?
Tommy, they ain't too happy you kept their man coming down to see the business.
Kuzeydeki arkadaşların usta. Hiç mutlu değillermiş. Buraya gelecekler.
It took longer than I thought.
Biliyorum la.
Guys, we gotta make this final.
Tahmin ettiğinden uzun sürmüş.
We gotta my operation.
<laughs> Heh.
Mine. Counterfeit cash.
Sen saat yapar üç milyon dolar al.
Put twenty mil in briefcases.
Tamam, çantalara koy.
Lance, you get the guys together.
Memati, sen de çocukları topla. Ve en güzel sahneye geliyoruz. Ve son sahne. Şu gözlüklüye bak.
Tommy! What?
Ulan.
Big hugs for your old buddy.
I've had fifteen years out of the loop.
Hayır.
I'm a bit rusty on family etiquette.
on beş yıl içeride kaldım la.
Oh, he's angry, huh, Tommy?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Didn't...
üç milyon var çantada.
How many was it? Ten? No, eleven. That's how you get to be called the Hollywood Butcher.
Sus lan. Almanya Hamburg lakabı falan.
You sent me to kill one man.
Tek adam ulan.
One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy!
Ay, Polat Polat ses tonuna dikkat et.
Watch your Anyone would think you pants. Just take the damn cash.
Aha. Al şu parayı. Sahte olduğunu biliyorlar. Eee? Ne oluyor lan arkadaki ses?
You disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business.
Ha? Memati ne yapıyorsun?
Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy.
Memati usta ne yaptın?
This is Vice City. This is business.
Kurtlar Vadisi.
<laughs>
Kurtlar sofrası mı diyorsun yani?
Us out.
Yürü git lan.
You.
Ben seni sattım. Ben seni sattım diyor ya.
You out.
Yürüyün gidin oğlum. Ayıp Memati usta.
Stays safe.
Senden beklemezdim usta.
Tommy, what was the big plan? And run away with my tail between my legs?
Her şeyi öttürmüş. Seni gebertip yok edeceğim.
I just wanted to piss you off before I kill you.
Hayırdır oğlum? Minigun var lan elimde. Takım elbiseyle yok edeceğiz arkadaşlar her yeri. Gönder gelsin. Kimse benim paralarımı çalamaz. Minigun. Alın lan minigun'ı. Baba baba nasıl geliyor la? Gel gel gel. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Şöyle bir direkt vursam lens hıyarını. Gelin lan buraya. Aha.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick.
Yürü git lan. Hain herif.
Oh, you think so?
A K'lerle falan dalıyor lan. Kaçtı kaçtı kaçtı. Memati Baş senden beklemezdim usta. Mecbur ilerleyeceğiz. Eşekler. Koştur koştur koştur. Tamam, paralarımızı çalacaklar mecbur. Baba baba Memati'ye bak. Kaçma lan. Gel buraya. Usta ne yaptın lan, beni sattın. İhanetçi. Geber. Ananı avradını geberdim lan. Yıkıldım ulan.
Aha geberdi. Geberdi mi la? Memati öldü galiba. Hayırdır lan? Denk getirdim arkadaşlar galiba. Gebert demiyor herhalde Memati başı. Tamam. Hayırdır la? Geberin geberin geberin. Testere artık yoksun bu dünyada.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
on beş yılımı çaldın ulan. Sana ödeteceğim.
Still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those fifteen years were mine to spend.
Hayır. Yürü git lan.
Get him, boys. He never understood a
Hayırdır la? Minigun'la geberteceğim seni testere. Minigun'ı kanla kanla deştirdim ulan. Hayırdır lan? Ve artık arkadaşlar bitirdik. Polat herkesi yok etti. Memati hain çıktı. Ne yapıyorsun lan gandarcı?
Oh my God, Tommy, what, Tommy, what on earth happened?
Evet arkadaşlar, artık G T A Kurtlar Vadisi modunun da sonuna geldik.
Tommy, I have a disagreement sending him an angry letter. Maybe a World War
İyi final oldu. Farklı modların devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Tommy, I never liked you, okay?
Kanalıma da abone olarak beni desteklemeyi unutmayın.
He's self-centered and asshole.
Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler.
I'm glad you took him out. I don't think we're gonna be getting any more people north either.
Polat Alemdar şehrin yeni sahibi artık.
There ain't no anymore.